Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nun değerli başkan yardımcısı, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli genel müdürlerimiz, değerli hocalarımız, akademisyenlerimiz, yurt içinden ve yurt dışından katılan değerli misafirlerimiz. Türkiye'nin ulaşımda net sıfır emisyon yol haritası projesinin lansman töreninde sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Bu vesileyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dün Marmara Denizi'nde meydana gelen ve başta İstanbul olmak üzere çevre illerimizi etkileyen depremlerden dolayı vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi tekrar etmek istiyorum. Ülkemizin ana ulaşım yapıları olan Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü, yine Marmaray, Avrasya Tüneli, Osman Gazi Köprüsü ve Çanakkale köprülerimizde herhangi bir olumsuzluk yaşamadığımızı özellikle sizlerin huzurunda ifade etmek isterim. Yine İstanbul'un ana ulaşım akslarından D100, TEM ve Kuzey Marmara Otoyolu gibi yollarımızda hiçbir problem oluşmamıştır. Bu vesileyle tekrar ülkemize, vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ulaşım sektörü medeniyetlerin yükselişinde ve insanlığın ilerlemesinde her zaman belirleyici bir rol oynamıştır. Kervanlardan trenlere, at arabalarından kamyonlara, denizleri aşan kadırgalardan bugünkü dev yük tankerlerine uzanan bu uzun yolculukta ulaşım araçları ve sistemleri sürekli olarak dönüşüm yaşamıştır, dönüşüme uğramıştır. Bu değişim, bu dönüşüm dünya genelinde fosil yakıtlar gibi enerji kaynaklarının hızlı bir biçimde tüketilmesinin ve bunun sonucunda ortaya çıkan karbon salınımının artmasına kaynak olmuştur, sebep olmuştur. Günümüzde ulaşım sektörü küresel sera gazı emisyonlarının %21.11'inin ulaştırma sektöründe dünyada 3. sırada olduğunu, yine ülkemizde de ulaştırma sektöründen kaynaklanan %20'lik payın 2. sırada olduğunu burada belirtmek isterim.
Bu veriler ulaşım sektörünün iklim değişikliğiyle mücadelede kritik bir rol üstlendiğini açıkça ortaya koymaktadır. Bu nedenle bugün küresel iklim değişikliği ve doğal kaynakların sınırlılığı gibi gerçekler ulaşım sektörünü değişime zorlamaktadır ve bunu zorunlu kılmaktadır. Bu değişim sadece bir zorunluluk değil, aynı zamanda insanlığın geleceğine yönelik bir sorumluluktur da. Bu kapsamda bugün lansmanını gerçekleştirdiğimiz Türkiye'nin Ulaşımda Net Sıfır Emisyon Yol Haritası projesi bu sorumluluğun bilinciyle atılmış stratejik bir adım ve geleceğe dair güçlü bir vizyonun ve iradenin ifadesidir. Bakanlık olarak iklim kriziyle mücadelede öncü bir rol üstlenerek çevreye duyarlı karbon emisyonunu azaltan ve hızlı, güvenli, ekonomik ulaşım sistemlerini hayata geçiren projeleri birbiri ardına hayata geçiriyoruz. 2053 net sıfır emisyon hedefimiz doğrultusunda attığımız her adımda çevresel sürdürülebilirliği ve ekonomik kalkınmayı bir arada ele alıyoruz. Böyle de yapmak zorundayız. Kurumsal karbon ayak izi hesaplamanın Türkiye'de ilk gerçekleştiren bakanlık olarak çevre bilinci hizmet anlayışına liderlik etmekten de ayrıca gururluyuz. Değerli misafirler, değerli katılımcılar, bildiğiniz üzere 2015 yılında kabul edilen Paris Antlaşması iklim değişikliğiyle mücadelede küresel bir hedef sunmuş ve tüm ülkelerin ekonomik kapasitelerine ve sorumluluklarına göre bu mücadelede katkı sağlamalarını amaçlamıştır. Ülkemiz 2021 yılında Paris Antlaşması'na taraf olarak 2053 net sıfır emisyon hedefini açıklamış ve bu önemli adımla iklim değişikliğiyle mücadeledeki kararlılığını bir kez daha yüksek bir iradeyle ortaya koymuştur. Bu nedenle çabalarımıza ivme kazandırarak bizi daha yaşanabilir bir dünya için harekete geçirmiştir. Bu doğrultuda bakanlık olarak Avrupa Birliği ile mali işbirliği kapsamında Türkiye'nin Ulaşımda Net Sıfır Emisyon Yol Haritası projesini başlatmış bulunuyoruz. Projemiz ulaşım faaliyetlerinden kaynaklanan emisyonları sıfıra indirmek için kapsamlı bir yol haritası oluşturmayı hedeflemektedir.
Tüm ulaşım türlerini kapsayan bu projeyle 2053 yılına kadar sera gazı emisyonlarını sıfırlayacak somut, somut politika hedefleri ve stratejileri geliştirilecektir. Sektördeki karar alıcıların politika oluşturmasını destekleyecek bir emisyon modeli hazırlanacaktır. Ayrıca sıfır emisyon hedefine ulaşmayı hızlandıracak kritik projeler belirlenerek bu projeler için gerekli finansman modelleri de bu proje kapsamında ortaya konulacaktır. Son 23 yılda gerçekleştirdiğimiz yaklaşık 290 milyar dolarlık yatırımla mobilite, lojistik ve dijitalleşme odaklı birçok projeyi hayata geçirdik. Attığımız her adım sürdürülebilir kalkınmaya katkı sunarak gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmamızı sağlamaktadır. Milli elektrikli tren setlerimiz, elektrikli araçlar için artan şarj istasyonlarımız, bisiklet yollarımız, ekolojik köprülerimiz, sürdürülebilir havacılık yakıtı politikalarımız, yeşil denizcilik projelerimiz, çevre dostu ulaşım anlayışımızın somut birer göstergeleridir. Ulaşım kaynaklı karbon emisyonlarını azaltma hedefimiz doğrultusunda ülkemiz dört bir yanına yüksek standartlı ve kesintisiz bir ulaşım ağı bağlamaya yönelik yatırımlarımıza aralıksız devam ediyoruz. Özellikle akıllı ulaşım sistemleri trafik akışının iyileştirilmesi yoluyla emisyonların azaltılmasını sağlamaktadır. Yine kooperatif akıllı ulaşım sistemleri test ve uygulama koridoruyla dünyadaki yenilikçi teknolojilerin ülkemizde uygulanmasını da sağlıyoruz. Bu kapsamda İstanbul ve Antalya'da kooperatif akıllı ulaşım sistemleri pilot uygulamalarına başladık. Akıllı ulaşım sistemlerini yaygınlaştırmak için fiber optik altyapımızı karayolu ağlarımızda 20 bin kilometreye çıkartacağız. Şu anda yaklaşık 7 bin kilometrenin üzerinde olduğunu da ifade etmek isterim. Karayolu altyapımızı genişleterek bölünmüş yol uzunluğumuzu 6101 kilometreden 29.734 kilometreye çıkardık.
Ulaştırma ve lojistik ana planı hedeflerimiz doğrultusunda 2053 yılı itibarıyla bu uzunluğu da 38.060 kilometreye çıkarmayı hedefliyoruz. Aynı şekilde demiryolu altyapı projelerine öncelik vererek yolcu ve yük taşımacılığında karayolundan demiryoluna geçiş sürecini de hızlandırdık. 2025'te, yani günümüzde 13.919 kilometre olan demiryolu ağımızı 2028'de yaklaşık 17.500 kilometreye, 2053'te ise yaklaşık 28.600 kilometreye çıkararak çevre dostu ulaşım sistemlerini güçlendirmeyi hedefliyoruz. Demiryolunda yük taşımacılığın payını %5'ten %22'ye yükseltmek için intermodal taşımacılık projelerimizle daha güvenli, dengeli ve çevre dostu çok modlu taşımacılığı destekliyoruz. Kent içi ulaşımda da çevre dostu çözümler fark oluşturuyor. Bunları yakından takip ediyoruz. Türkiye genelinde 434 kilometresi tamamlanmış, 91 kilometresi devam eden kent içi raylı projelerimiz, Sirkeci Kazlıçeşme yeni nesil ulaşım projesiyle yenilikçi çalışmalarla şehirlerimizde emisyonu azaltıyoruz. Bisiklet ve paylaşımlı araç sistemleriyle entegre çalışan bu projeler sıfır emisyonlu toplu taşıma ve mikromobilite araçlarının kullanımını artırarak temiz bir ulaşım altyapısı oluşturuyor. Şehirler arası yollarımızda 96 kilometre bisiklet yolu tamamlanırken 38 kilometrelik kısmında halen yapım çalışmaları devam ediyor. 199 kilometrelik bisiklet yolu için projelendirme çalışmalarına da sona yaklaştık, hatta bitirdik diyebilirim. Projelerimiz tamamlandığında 433 kilometre bisiklet yolunu hizmete almış olacağız. Kentsel hareketlilik merkezleri projelerimizle de şehir içi ulaşımda sürdürülebilir çözümler geliştiriyor. 9 ilimizde bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Türkiye Kart projemizle tek ödeme sistemini hayata geçirerek farklı şehirlerde aynı toplu taşıma kartı veya mobil uygulama üzerinden ödeme imkanı sunacağız. Ayrıca entegre hareketlilik uygulamamızla farklı ulaşım seçeneklerini tek bir dijital platformda birleştirerek kullanıcılara gerçek zamanlı bilgi, yolculuk planlaması ve tek ödeme kolaylığı sağlamış olacağız. Bu sistem hem ulaşımı kolaylaştıracak hem de emisyonların azalmasına katkı sunacaktır elbette.
Ulaştırma camiasının değerli temsilcileri, değerli misafirler. Hiç şüphesiz fosil yakıtlardan temiz enerjiye geçişte elektrikli araçlar kritik bir rol oynamaktadır. 2025 Mart itibarıyla ülkemizde 28.717 elektrikli araç şarj istasyonu soketi bulunmakta ve bunların %30'u şehirler arası yollarda, %70'i ise kent içi yollarda bulunmaktadır. Binek araçların yanı sıra şehirler arası otobüsler ve ağır tonajlı araçlar için DC megawatt şarj istasyonlarının kurulmasına yönelik hazırlıklarımız da devam etmektedir. Bildiğiniz gibi bunlar hızlı şarj imkanı vererek insanlara daha fazla zaman kazandırma imkanı sunmaktadır. Bu altyapı ağır taşıtların sıfır emisyona geçişini hızlandırarak Türkiye'nin küresel lojistik merkezi olma vizyonuna güç katacaktır. Havacılık sektöründe ise sürdürülebilir yakıtı düzenlemeleriyle çevreci yakıt kullanımını teşvik ediyoruz. Karbonsuz Havalimanı projesiyle 50 havalimanımızın Uluslararası Havalimanları Konseyi'nin Havalimanı Karbon Akreditasyonu programından sertifika aldığını söylemek isterim. Yani 58 havalimanımızın 50'sinde bu sertifikayı aldık. Gerisiyle ilgili de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fosil yakıtlı apron araçlarını elektrikli araçlarla değiştirme sürecini de başlattık. Onu da yakından takip ediyoruz. Denizcilikte ise yeşil liman sertifikaları, yeni yatırımlar ve teşviklerle emisyonları azaltmaya gayret ediyoruz. Eski gemilerin çevreci sistemlerle yenilenmesini desteklemek için hurdaya ayrılan gemilerin yerine inşa edilen yeni gemilere hurda bedelinin 1,5 katı, alternatif enerji sistemleriyle donatılanlara ise 2,5 katı teşvik veriyoruz. Denizcilikte dekarbonizasyon projesi kapsamında Avrupa Komisyonu ve Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası EBRD işbirliğiyle 20 milyon euro hibe ve 50 milyon euro kredi desteği inşallah sağlıyoruz. Bu kaynak da liman ve filo yatırımlarında çevreci teknolojiler için kullanılacaktır. Ayrıca gemi yakıtlarındaki kükürt oranının binde 5'ten binde 1'e düşürmeyi hedefliyor. Limanlar Kanunu'ndaki düzenlemeyle emisyon bazlı ücretlendirme sistemi kurulmasını planlıyoruz. Bununla ilgili kanunu da 2024 yılı Temmuz ayında meclisimizden geçirdik.
Enerji verimliliği ve çevresel sürdürülebilirlik için karayolu ağımızda güneş enerjisi santralleri yatırımlarına devam ediyoruz. İki ilimizde şimdilik 6,6 megawatt kapasiteli santralleri devreye alırken 6 ilimizde yeni santraller için çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Demiryolu ağımızda ise 200 megawatt kurulu güce sahip GES projeleri planlıyoruz. Saygıdeğer misafirler, konuşmamın başında da belirttiğim üzere kurumsal karbon ayak izi hesabını yapan ilk bakanlık olarak yıllık karbon ayak izimizi yaklaşık 2,3 milyon ton karbondioksite olarak hesaplıyoruz. Marmaray projemizle 2013'ten bu yana 62 milyon ton karbon emisyonunda azaltım sağladık. Kesintisiz trafik akışı oluşturmak amacıyla yaptığımız karayolu yatırımları sayesinde yıllık 5,2 milyon ton daha karbondioksit emisyonunun salınımını azaltmış olacağız. Bu azaltımları karbon borsalarında krediye dönüştürerek sıfır emisyon projelerine kaynak temin etmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ulaşımda sıfır emisyon hedefini destekleyen elektrikli skuter yönetmeliği, ulaşımda enerji verimliliğinin artırılmasına ilişkin yönetmelik, kombine taşımacılık yönetmeliği ve karayoluyla taşınan yüklerin deniz yoluna aktarılmasının desteklenmesi hakkındaki yönetmelik gibi düzenlemelerle çevre üzerindeki olumsuz etkileri en aza indiriyoruz. Değerli misafirler, Türkiye'nin ulaşımda net sıfır emisyon yol haritası projesi ülkemizin ulaşım sektörünü çevresel, ekonomik ve toplumsal açıdan temiz ve yaşanabilir bir geleceğe taşımak için atılmış kararlı bir adımdır. Bu proje yalnızca sera gazı emisyonlarını azaltmakla kalmayacak, aynı zamanda ekonomik büyüme, enerji verimliliği ve yaşam kalitesinde de artış gibi çok boyutlu faydalar sağlayacaktır. Gelecek nesillere daha temiz, sağlıklı ve yaşanabilir bir dünya bırakabilmek için kamu, özel sektör, akademi ve sivil toplumun ortak bir vizyonla işbirliği içerisinde hareket etmesi büyük önem taşımaktadır. Bu yolda ulaşım ekosistemindeki tüm paydaşlarımızla el ele vererek 2053 net sıfır emisyon hedefimize kararlılıkla ilerleyeceğiz. Bugün burada bu vizyonun ilk adımlarını hep beraber atıyoruz.
Türkiye'nin Ulaşımda Net Sıfır Emisyon Yol Haritası projesinin ülkemize, milletimize ve bütün dünyaya hayırlı olmasını diliyor. Projede katkı sunan tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyor ve sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.